Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yeniden. Bugün nohut yerlerine kazayağı çekeceğiz. Şöyle aşağı ineyim, sizlere de göstereyim. Bakın dün 7-8 tarla vardı. Yukarıları bitirdim. Aşağılar bitti. Burasıyla hemen şu üst taraftaki tarla kaldı. Buranın da şurada bir kuyruğu diyoruz. Kuyruğu vardı. Şurası vardı. Şura bitti. Şimdi sadece tarlanın bu dikdörtgen kısmı kaldı. Şöyle göstereyim dün gece yaptığım yeri. Bu şekilde oluyor. Yani nohutu kaldırdıktan hemen sonra sürmeniz lazım. Yoksa tarla tutuyor ve bir daha yağmur yağana kadar beklemek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi hep beraber sürüme geçelim. Zaten az bir yer kaldı. Şöyle de göstereyim. Hadi içeri geçelim ve başlayalım.
Şimdi biraz da <clears throat> niye yavaş gittiğimle alakalı konuşayım. Şimdi nohut biçildikten sonra toprak sert oluyor. Sert olduğu için de normal yani tek tarlayı sürdüğünüz gibi süremiyorsunuz kazayağı ile. O yüzden dolayı biraz yavaş gitmeniz gerekiyor. Hem ekipmana zarar gelmesin diye. Daha yeni aşağı doğru geldiğim seste büyük ihtimalle kazayağının seslerini duymuşsunuzdur. Yani kazayağı zorlanıyor, traktör de zorlanıyor birazcık. Ama mecburen bu sürümün de yapılması lazım. Şöyle göstereyim. Yani bu sürümü dediğim gibi hemen nohut biçildikten hemen sonra veya bir iki gün içinde yapmanız lazım. Ben diğer tarafları sürene kadar bir gün geçti. Bir gün geçmesine rağmen toprak sertleşmeye başlamış. Diğer yaptığım yerler mesela biraz daha yumuşaktı. Bura biraz daha sertleşmiş. Yani nohut biçildikten sonra mümkün mertebe biraz daha hızlı hareket etmek gerekiyor. Bu şekilde böyle sürüyoruz.
Şimdi buradan geçiyordum, bir şey fark ettim. Gelin bakın. Bak. Yerde yay buldum. Dedim acaba eski yay mı? Değilmiş. Arkamı bir döndüm ve yay kopmuş. Yani daha demin videoda bahsettiğim şey buydu aslında. Yavaş sürmekle alakalı. Yani ne kadar yavaş sürsek de maalesef böyle eski tip yaylı kaz ayaklarında kopmalar yaşanabiliyor. Şu gördüğünüz parça yüzünden kopmuş. O da taş gibi olmuş zaten. Toprağın altından çıkmış zaten. Yüzeyinde olsa hani dikkat ederdik ama maalesef bir tane kazazedemiz var. Şimdi evde büyük ihtimalle var. Bir ev arayacağız. Ondan sonra gidip takıp yeniden tarlaya geleceğiz. Çünkü bu şekilde sürüm olmaz. Şimdi bu şekilde niye sürüm olmuyor? Toprakta böyle gittiğiniz zaman bakın hala şu an geride mesela. Yay kendini geriye atıyor ve toprağa tam işlemiyor. Yani diğerleri tam batmış haldeyken bu batmıyor. Böyle yarım kalıyor. Çünkü tek yay olduğu için yeniden gidip sağlam yay takacağız. Bunu da geçmiş olsun diyelim. İnşallah başka bir şey olmaz. Zaten son tarlamız dediğim gibi, yani bir şöyle göstereyim. Şu kısım kaldı. Bir de şu tarla kaldı. İnşallah evde yay vardır diyelim. Eve doğru gidelim. Kendinize iyi bakın. Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Sabahki <clears throat> kırdığımız yeri yaptık. Şurasıydı. Şöyle Şu ayaktı yani yaptığımız kısım şurasıydı. Yay kopmuştu, yeni yay aldık. Ve bir de giderken fark ettim arkasındaki şu civata gevşemiş. Şimdi taktık. Bir sıkıntı yok. Biraz akşam oldu haliyle. Bunun bir sebebi yaylarını bulamadım. Kazayağının başka bir şehre gittim. Oradan aldım geldim. Böyle akşam oldu dediğim gibi. Önümüzdeki kısım kaldı sadece. Yani sabahki gösterdiğim o uzun tarlaya gideceğiz. Ardından şurayı yaptıktan sonra tarlamız bitecek. Biraz da akşam çekimi yapalım. Sonra bitirelim. Şöyle yapayım bir de ekran fotoğrafı için. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, bu videoda da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yani gösterdiğim gibi devam ediyoruz. Ama söylediğim gibi yani mesela sabah işimiz çıktığı için bekledik. Şu kısmı biraz geç sürdük. Geç sürdüğümüz için ona rağmen sertleşmişti. Yani dediğim gibi mümkün mertebe 1-2 gün içinde sürmeye dikkat edin. Havada biraz rüzgarlı, umarım sesim de anlaşılıyordur. Son kez şöyle bir göstereyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.